Sırtını dinlemek istiyorum Zeynep'ciğim. Üstünü çıkarır mısın? Sadece sırtını sıyırsan da olur. İzin verir misin? Ben yaparım. Nefes al. Ver. Nefes al. Nefes al. Nefes al. Nefes al.
Tülin, kimi arıyorsun öyle?
Misafiriniz gitti mi diye bakıyorum.
Misafirin mi vardı?
Ben çıkarken geliyordu da.
Öyle mi? Ama kimse içeri girmedi. Benim misafirim olduğunu nereden anladın?
Daha önce gelen o güzel hanımdı.
Kim?
Bir kere daha gelmişti. Hani uzun saçlı, mavi gözlü.
Emin misin? Onu gördüğüne emin misin?
Elbette. Ben arşive giderken o da buraya doğru yürüyordu.
Tamam. Peki. Sen istediğim dokümanları getirdin galiba.
Evet hocam. Bulduğum bütün yazıları dosyaladım.
Sağ ol Tülin.
Hı hı.
Kendini nasıl hissediyorsun Zeynep?
Yorgunum. Aslında bir an önce yurda gidip dinlenmek istiyorum.
Biraz konuşmak istemez misin?
Ne konuşacağız?
Ne istersen. Ayrıca şu anda konuşmak istemiyorsan daha sonra da olur. Ne zaman istersen seni dinlemeye hazırım. Açıkçası buna ihtiyacın olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim ama anlatacak bir şey yok.
Öyle mi? Peki. Yurttaki odada kaç kişi kalıyorsunuz?
4 kişi.
Yalnız olmadığına sevindim.
Gidebilir miyim artık? Tahlil için alt kata inmem lazım.
Tabii, inebilirsin.
İnanamadım. İnanılmaz zaten. Ne yapmışlar kıza böyle? Hemen başhekime gideceğim. İşkence raporu için başvuracağım. Bana kimse engel olamaz. Buna göz yummam. O kıza yapılanları mutlaka belgeleyeceğim.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Tabii bana gelmeyi kabul ederse. Tek kelime etmedi. Çok utanıyor. Kim bilir neler yaşadı.
Adli tıpta bir arkadaşım var. Onunla da konuşayım bu raporla ilgili.
Hı.
Yurda gitmek istiyor. Ne yapalım? Oraya götürüp bırakalım mı?
Hayır, bu durumda orada kalamaz.
Tabii.
Bir süre bizde kalmasını istiyorum.
Bu çok iyi fikir anne.
Bu arada seninle konuşması için onu ikna etmeye çalışırız.
Çok iyi olur. Şu anda tamamen içine kapanmış durumda.
Peki ya kabul etmezse?
Ben onu ikna ederim. Tahlil sonuçlarını almadan seni bırakmam filan derim. Bulurum bir sebep.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.